Selam selam selam. Bugün e, Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve yanlışlıkla bütün odunlarımı kullandım. Ve aşağıda canavarlar var. Ve ben bunları kullanacağım. Bak pişman olursun bak. Döndür. Direkt böyle cici yapıyorum ben bunları. Ee, evime yaklaşmayın. Ee, ne oluyor şu an ben? Ya ciddiyim, kafayı yiyeceğim ben artık ya. Kaç kere öldüm. Evim orada. Evim orada. Uyuyup mu gitsem evime? Evime uyuyup gideceğim. Kalk lan. Canavarına, canavarına tüküreyim. Senin ben kafana tüküreyim. Sen. Abi biri birden vuruyor. Biri bir yerden vuruyor. Allah. Şu eve, şuraya bir tane ev yapmıştım. Bu videoyu tam dört kere çekiyorum. Kafayı yiyeceğim artık. Bu videoda fail olursa beşinci çekişim olacak. Ya da bunu hafta sonuna bırakırım. Patla sen orada. Gerizekalı. Ee, ve eşyalarım gitmiş. Tamam ya, sen patla ama koyayım. Ya burada bir yerde eşyalarımın olması gerek ya. Heh, burada. Ya giriş yapıp ölen ilk YouTube benim ya. Ciddiyim. Tak şunu. Etim nerede benim? Etim, etim, etim yok. Etimi creeper'lar yedi. Aç kaldık. Oturup pancar yiyeceğiz.
Şöyle çıkalım yukarıya. Bir blok eksik. Bunu da oradan koparalım. Evim evim güzel evim ya. Sonunda odun toplamayı unuttum. Ya ben niye yapıyorum ben bu ya? Her seferinde bunu yapıyorum. Öleyim gebereyim ben ya. Kendimi moderatör yapacaktım ama buraya spawn point çekecektim. Siz de sunucumuza gelebilirsiniz. Herkese açık. Açık. Whitelist yok. No whitelist. Ekledim kendime. Evet. Sonunda ya spawn point çekeceğim. Spawn point. Oh sonunda. Ee, eşyalarımı yapacak bir şey sandığım da yok. Yanıyor yanıyor. Deneye deneye olacak. Aa, etimi de buldum. Allah'ım ya. Odun ararken eski şeyimi buldum. Hop. Suya daldım mis gibi. Sadece birkaç tane odun toplamam yeterli. Sadece merdiven yapacağım. Yani dört tane odun da yeter ama. Kaç tane çubuk oluyor? kırk üç tane. Yeter ki. Yeter. Bal gibi de yeter. Mis gibi de yeter. Bok gibi de yeter. Aa, benim ama normal oduna da ihtiyacım var. O yüzden o yüzden daha fazla toplamam gerek. Ama bu kadar bir odun yirmi tane yeter mesela. Mesela, mesela, mesela. Sonunda Allah'ım çok güzel bir video çekiyorum. Mikrofonum güzel. Mikrofon, mikrofon değil. Ee, benim evim evet orada. Allah.
Bu ne ya? Allah'ım. Kır şu yünleri. Kötü yünler. Ve evimiz bitti. Sonunda. Ortaya koysaydım keşke. Neyse. Simetri hastalar videoya yasaklanma. Ve güzel bir sandık yapmak gerek ben. Oh sonunda ya. İçim ferahladı ya böyle bir. Bir, iki, üç. Bitti ya sonunda ya. Envanter diye bir şey yok artık. Şu an baksana tertemiz. Şimdi tek sorunumuz demir. Abi demir nereden bulacağız biz? Yani demir. D ile başlayan bir şey yani. Böyle madenden çıkıyor. Hmm. on üçüncü katmanda elmas çıktığına göre oraya gideceğiz. Ee, şuraya bir ara bir tane oyuk açsam bakın. Allah çok uzun sürecek. Bununla kazayım bari. on üçüncü katmana kadar gideceğiz. Orada çıkmazsa on birinci katmana gideceğiz. on birinci katmanda oluyor diye biliyorum ben. otuz beş, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi dört, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Gitti gidiyor. Heh.
Şu an buradan sonrası na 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 na. Ah! Ben az önce gaz sesi çıkarttım. Altında yoktu mu? Ee, abi her tarafımızda lav olabilir. Bu tarafımızda da lav olabilir. Ve yanıma meşale almayı unuttum. Neyse, neyse. Bright'tayız zaten. Siz göremezsiniz, ben görürüm. Allah, ne oluyor? Hadi be, elmas çıksın. <gasps> Sonunda ee, seninle karşılaştım. Sen çok güzelsin. Sen, sen. Oğlum mis gibi şey ya. Video kaç dakika olmuş? Kısa keseceğim ben zaten bu videoyu. on dakika mı? Ne yani? on dakikada elmas mı?